Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Bitcoin, B T C, düzenleyicilerin yakında ilk spot Bitcoin borsa yatırım fonunu, E T F, onaylayabileceğine dair artan iyimserliğin etkisiyle otuz yedi bin doların üzerine çıktı ve on sekiz ayın en yüksek fiyatına ulaştı. Bu yükselişin ardından tarihsel veriler, varlığın büyük bir boğa koşusu başlatma ihtimaline işaret ediyor. Bu bağlamda, Takma adlı kripto analisti ElCryptoProf, on Kasım'daki bir X, eski adıyla Twitter, gönderisinde, tarihsel göstergelere göre Bitcoin'in şimdiye kadarki en büyük boğa koşusunun eşiğinde olduğunu öne sürdü. Analiste göre Bitcoin, M A C Chart'ta daha önce yalnızca bir kez meydana gelen ve sekiz yıl önce şaşırtıcı olan nadir bir satın alma sinyali sergiledi. Ayrıca Bitcoin, S M A yirmi çizgisinin üzerine çıkarak önemli bir dönüm noktasına işaret etti. Analist, grafik hareketine dayanarak bu göstergelerin yakınlaşmasının Bitcoin tarihindeki en önemli boğa koşusunun başlangıcını işaret edebileceğini ve kurumların piyasaya girme potansiyeline dikkat çekti. Bu gösterge, M grafiği üzerinde B T C'nin bir satın alma sinyalini gösteriyor. Bu daha önce yalnızca bir kez gerçekleşti ve bu sekiz yıl önceydi. Şimdiye kadarki en büyük boğa koşusuyla karşı karşıya olduğumuza inanmamın bir nedeni. Kurumlar burada dedi. Bitcoin, E T F spekülasyonları arasında rekor seviyeye ulaşmayı hedefliyor. Bu nadir olayın tarihsel bağlamı, S M A yirminin üzerindeki atılımla birleştiğinde, Bitcoin'in düzenleyici belirsizliklerin ortasında bir sonraki tüm zamanların en yüksek seviyesini aradığı bir dönemle örtüşüyor. Önümüzdeki hafta on iki ayrı Bitcoin E T F spotunun potansiyel onayına atfedilen ivme ile Bitcoin fiyatındaki son artış dikkat çekici. Bloomberg E T F analistleri James Seyffart ve Eric Balchunas, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun, S E C, on yedi Kasım'a kadar önde gelen Amerika Birleşik Devletleri fon yöneticilerinin yüksek profilli tekliflerini gözden geçirip potansiyel olarak onaylaması gerektiğini belirtti. Başvuranlar arasında yatırımcılar özellikle dünyanın önde gelen yatırım şirketi BlackRock'un, N Y S E, B L K onay alma olasılığı konusunda heyecanlı. Bu beklentiye rağmen, kripto pazarının bir bölümü, bir E T F'nin onaylanmasının Bitcoin'in bir sonraki yükselişini garanti etmediğini öne sürüyor. Nitekim Bitcoin yükselirken yatırımcılar arasında da benzer bir eğilim gözlemleniyor. Finbold raporuna göre çoğu Bitcoin sahibi şu anda kar ediyor. Bu doğrultuda, otuz dört bin dolar civarındaki seviyenin dikkat edilmesi gereken önemli bir destek olduğu düşünülüyor. Bitcoin fiyat analizi.
Bitcoin, haberin yayınlandığı tarihte otuz yedi bin yirmi altı dolar değerindeydi. Bu, son yirmi dört saatteki yüzde birden az kazancı yansıtıyor. Son yedi gün içinde B T C yüzde altılık bir artış gördü. TradingView'den alınan teknik göstergeler ise Bitcoin için yükseliş görünümüne işaret ediyor. Bir günlük göstergelerin özeti on dörtte bir alımı işaret ederken, hareketli ortalamalar on üçte güçlü bir alım sinyali veriyor. Öte yandan osilatörler üçte bir satışı gösteriyor. O arada Bitcoin otuz beş bin dolar seviyesinin üzerinde duruyor gibi görünüyor ve dikkatler kırk bin dolarlık direnç seviyesini aşmaya yöneldi. Yasal uyarı, bu videodaki içerik yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmemelidir. Yatırım spekülatiftir. Yatırım yaparken sermayeniz risk altındadır. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.